Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp durduruldu hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. WhatsApp durduruldu hatasını çözüm için telefonunuzdan ayarlar, uygulamalar, WhatsApp yolunu izleyin ve ön belleği temizleyi seçin. Daha sonra telefonunuzu yeniden başlatın. Eğer bu işlem sonucunda WhatsApp durduruldu hatası almaya devam ediyorsanız telefonunuzdan WhatsApp uygulaması kaldırıp yeniden yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.